Anadolu, coğrafi konumu bakımından çok özel bir yere sahiptir. Üç tarafı denizlerle çevrili olan bu topraklar Asya ile Avrupa arasında köprü konumundadır. Bu konumundan dolayı birçok uygarlığın yaşadığı yer ve birçok uygarlığın ele geçirmek için çalıştığı alan olmuştur. Anadolu'nun ilk yerleşme ve kentleşme alanları arasında yer almasında aşağıdakilerin hangisinin etkisi daha azdır? Ulaşımın kolay olması. Evet, bunun etkisi fazla. Çünkü ulaşım imkanları yerleşmelerin kurulması oldukça önemlidir. Su kaynaklarına yakın olması, bu da yine yerleşmelerin kurulmasında oldukça önemlidir. Toprakların verimli olması önemlidir. Anadolu'nun bunlar avantajlarıdır. Ilıman iklim koşullarının yaşanması da yine oldukça önemli. Ne diyor? Jeolojik açıdan genç oluşumlu olması, bu aslında depremsellikle ilgili, volkanik faaliyetlerle ilgili, epirojik hareketlerle ilgili. Dolayısıyla bu ilk yerleşme ve kentleşme alanları olmasında etkisi diğerlerine göre oldukça azdır. Doğru cevabımız bu yüzden E seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı tarihi yerleşmeler bu ve bu yerleşmelerin dördüne ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre haritada numaralandırılan alanlardan hangisine ait bilgi verilmemiştir? Bakıyoruz. Anadolu'da kurulan ilk medeniyet olan Hititler Kızılırmak Nehri çevresinde yaşamış. Kızılırmak Nehri çevresinde yaşamış. Bölgenin coğrafi şartlarına bağlı olarak tarım, hayvancılık ve ticaretle uğraşmışlardır. Kızılırmak çevresi dediğimiz zaman 4 numaralı bölge olur. Hititlerin kurulduğu yer. Batı Anadolu'da Büyük Menderes Nehri çevresinde kurulan İyonlar, verimli topraklar ve elverişli iklim şartları sayesinde dönemin en önemli uygarlığı haline gelmiştir. Büyük Menderes çevresinde kurulan 2 numaralı bölge. Gediz ve Küçük Menderes nehirleri çevresinde kurulan Lidyalılar ticaretle uğraşmanın yanı sıra parayı bularak ticarette takas yöntemini kaldırmıştır. Gediz ve Küçük Menderes dediğimiz zaman 1 numaralı bölge Lidyalıların kurulduğu yer. İyonlar 2'de kuruldu. 4'te Hititler. Doğu Anadolu'da kurulan Urartular bölgenin coğrafi şartlarına bağlı olarak hayvancılık ve madencilikle yaşamlarını devam ettirmiştir. Doğu Anadolu bölgesi 5 numaralı bölge. Burada kurulan Urartulardan bahsedilmiş. Hangi bölgeden bahsedilmemiş? 2 numaralı, 3 numaralı bölgeden bahsedilmemiştir. Doğru cevabımız burada hangisidir? C seçeneğidir. 3 numaralı bölgede hangi uygarlık bulunmaktadır? Evet, burada 3 numaralı bölgede Frigler bulunmaktadır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha önce yerleşim yeri olarak kullanılmıştır? Evet, Anadolu'da yerleşim yerlerine baktığımız zaman Paleolitik dönemde olan yerleşmeler de var. Kalkolitik dönemde ve Neolitik dönemde yerleşmeler var. Bakıyoruz, Yenikapı İstanbul, Hattuşaş Çorum, Tekkeköy Samsun, Caferhöyük Malatya, Hacılar Burdur. Bunları değerlendirdiğimiz zaman ne diyor? Daha önce yerleşim yeri olarak kullanılmıştır. Bunların içerisinde en önce kullanılan Tekkeköy, Samsun'da yer alan Tekkeköy'dür. Bu hangi döneme aittir? Paleolitik döneme aittir. Diğerlerinden daha önce kurulmuştur. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Tarihi M.Ö. 5000'li yıllara kadar uzanan Efes pek çok farklı medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Asya ve Avrupa arasında önemli bir liman kenti olan Efes, ticaret, bilim, kültür ve sanat alanlarında uzun süre dünyanın önemli merkezlerinden biri olmuştur. Ancak zaman içinde doğal ortamda yaşanan değişimler kenti ticari yönden zayıflatarak antik çağdaki görkemini kaybetmesine neden olmuştur. Buna göre Efes'in ticari yönden zayıflayarak önemini kaybetmesine neden olan temel doğal etken aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Efes'in kurulduğu yere baktığımız zaman bir liman bulunmakta, körfez bulunmakta. Ancak daha sonra bu körfez doğal nedenlerle dolmakta ve Efes şehri içeride kaldığından dolayı önemini kaybetmek. Buna neden olan da nedir? Küçük Menderes Nehri'nin taşıdığı alüvyonların denizi doldurması, denizden uzaklaşıp liman özelliğini kaybetmesidir. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. Paleolitik çağda avcılık ve toplayıcılıkla yaşamını devam ettiren insanlar hayvan ve bitki türleri bakımından zengin olan Anadolu yurt edinmiştir. Bu dönemde mağara ve ağaç kovuklarında yaşayanlara ait izlere Anadolu'nun çeşitli yerlerinde rastlanmaktadır. Aşağıdakilerin hangisi Paleolitik çağda Anadolu'daki yerleşmelerden biri değildir? Beldibi Antalya. Evet, bu Paleolitik çağdaki yerleşmelerden biridir. Antalya çevresinde, bu Göller Yöresi çevresinde Paleolitik döneme ait yerleşmeler vardır. Çünkü karstik bölge olduğundan dolayı bu dönemde mağara yerleşmeleri oldukça önemli. Yarımburgaz İstanbul Paleolitik döneme aittir. Tekkeköy Samsun Paleolitik döneme aittir. Karain Antalya yine aynı şekilde Paleolitik döneme aittir. Burada Çatalhöyük verilmiş. Konya'da bulunan Çatalhöyük ise Neolitik döneme aittir. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerde ilk çağda kurulan medeniyetlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı yerde kurulan İyonlar, Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında koloniler kurarak deniz ticaretinde gelişmiştir. Akdeniz medeniyetlerinden bir numaralı yerde İyonyalar doğru. 2 numaralı yerde kurulan Lidyalılar ticaretle uğraşmışlar. Parayı bularak takas yöntemini kaldırmışlardır. 2 numara Lidyalılar doğru.
3 numaralı yerde kurulan Asurluların başkenti Gordion olmuş. Tarım ve hayvancılıkta ilerlemişlerdir. Bu yanlış. Neden? Çünkü Asurlular Mezopotamya medeniyetidir. 3 numaralı yerde kurulan medeniyet ise Friglerdir. Asurlular Mezopotamya medeniyetlerinden birisidir. 4 numaralı yerde kurulan Hititler tarım, hayvancılık ve ticaret ilerlemişler. Başkentler Hattuşaş olmuştur. Doğru. 5 numaralı yerde kurulan Urartular Tuşba kentine sahip olup hayvancılık ve madencilikte ilerlemişlerdir. 5 numaralı bölge doğru. Yanlış olan C seçeneğidir. Aşağıda verilen tarihi yer ve bulunduğu il eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Truva atı Balıkesir demiş, yanlış. Neden yanlış? Çünkü Truva atının bulunduğu yer neresidir? Çanakkale'dir. Evet, bu yanlış. Perge antik kenti Antalya demiş. Doğru, Antalya'da bulunur. Göbeklitepe Şanlıurfa'da bulunur. Doğru eşleştirilmiş. Meryem Ana Kilisesi İzmir'de bulunur. Doğru eşleştirilmiş. Midas Anıtı Eskişehir'de bulunur. Doğru eşleştirilmiş. Yanlış olan A seçeneğidir. Aşağıda Anadolu'da kurulan bir medeniyet ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu medeniyet aşağıdakilerden hangisidir? Batı Anadolu'da Büyük Menderes Nehri çevresinde kurulmuştur. Batı Anadolu'da kurulan bir Gediz ve Küçük Menderes Nehri çevresinde kurulan var. Bir de Büyük Menderes Nehri çevresinde kurulan medeniyet var. İki tane medeniyet kurulmuş bu nehirler çevresinde. Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında koloniler kurarak deniz ticaretinde ilerlemiştir. Efes ve Milet önemli şehirlerdir. Evet, burada bahsedilen medeniyet hangisidir? İyonlardır. Hititler Kızılırmak çevresinde kurulmuş. Hattuşaş başkent. Frigler yine o bölgeye yakın yerde kurulmuş. Gordion başkent olmuş. Urartular Doğu Anadolu'da, Lidyalılar da yine Batı Anadolu'da kurulmuş. Ancak Lidyalıların kurulduğu yer Gediz ve Küçük Menderes çevresi. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıda Anadolu uygarlıkları ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? 1. Hititlerin başkenti olan Hattuşaş Ankara ilinde yer alır. Kızılırmak Nehri çevresinde kurulmuştur. Evet, Hititlerin başkenti Hattuşaş'tır. Doğru. Kızılırmak Nehri çevresinde kurulmuş. Doğru. Ancak Ankara'da yer almaz. Nerede yer alır? Çorum'da yer alır. Bu yüzden yanlış. 2. İyonların önemli kentlerinden olan Efes, Küçük Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonlarla denizden uzaklaşmış ve ticari önemini kaybetmiştir. Doğru. Efes'in öyle bir özelliği var. 3. Bizans İmparatorluğu'nun merkezi İstanbul olup kültür ve sanat merkezi olmuştur. Doğru.
4. Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti Edirne olmuş. Daha sonra başkent İstanbul'a taşınmış ve bu devlet 3 kıtada hüküm sürmüştür. Evet, bu da yanlış. Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti Edirne değil. Doğru cevabımız 1 ve 4'ün olduğu B seçeneğidir. İlk çağdan bu yana Anadolu toprakları pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bu medeniyetlerin bıraktığı kültürel miras Anadolu'yu medeniyetlerin beşiği haline getirmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi Anadolu'da tarih boyunca pek çok medeniyetin kurulmasında diğerlerine göre daha az etkili olmuştur? Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olması. Geçmiş dönemlere düşündüğümüz zaman evet, zengin yeraltı kaynaklarından dolayı Anadolu'da medeniyetler kurulmamıştır. Genelde Anadolu'da medeniyetlerin kurulmasında ılıman iklim koşullarının yaşanması etkili olmuştur. Verimli topraklara sahip olması etkili olmuştur. Akarsuların olması etkili olmuştur. Konum itibariyle farklı ana karaların kesiştiği bir koridorda bulunması. Bu da etkili olmuştur. Üç kıta ortasında yer alması. Ancak zengin yeraltı kaynakları etkili olmamıştır veya az olmuştur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Neolitik çağda Anadolu'da sulak alanlar ve verimli topraklarda yerleşmeler kurularak tarımsal üretime geçilmiştir. Bunlar arasında yerleşmelerden hangileri gösterilebilir? Hacılar Burdur verilmiş. Çayönü Diyarbakır verilmiş. Beldibi Antalya ve Tekkeköy Samsun verilmiş. Evet, bunları değerlendirdiğimiz zaman Hacılar Burdur Neolitik çağda kurulmuştur. Çayönü Diyarbakır Neolitik çağda kurulmuştur. Ancak Beldibi Antalya ve Samsun'daki Tekkeköy ne zaman kurulmuştur? Paleolitik çağda kurulmuştur. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2'nin olduğu A seçeneğidir.